Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ayaz. Bugün sizlerle birlikte Canva'dan nasıl kapak resmi yapılacağını size göstereceğim. Editli. Canva'ya ilk önce giriyoruz arkadaşlar. Evet, Canva'ya giriyoruz. Canva arkadaşlar çok güzel bir böyle edit yapabileceğiniz bir uygulama. Neyse. Siz buradan kayıt olabilirsiniz. Eğer olmadıysanız kayıtlı olmayacaktır. Buradan YouTube Channel artı aratıyoruz arkadaşlar. O da yüzüm yandı. Ve basketbol oynamakta. Ve arkadaşlar buradan artıya basıyoruz ve karşımıza bomboş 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 bir sayfa çıkıyor. Ondan sonra buradan Uploads'a geliyoruz. Ne varmış ki zaten. Geri gelelim. Kendinizin çektiği bir resmi ekliyorsunuz. Ekleyelim. Şuradakini silelim. Tamam. Sonra arkadaşlar buradan text'e geliyoruz. Buradan add heading diyoruz arkadaşlar. Ve buradan düzeltiyoruz. Tamam buradan şey yazalım. Bu yaptığım resmi de videonun kapak resmi olarak kullanacağım. Arkadaşlar. Evet, yazıyoruz. Bunun nasıl yapılır? Sonra şuradan da keselim. Şuraya getirelim ve bunu arkadaşlar buraya alıyoruz. Seçiyoruz. Text color diyor ve oradan istediğiniz rengi seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben siyah yaptım. Sonra yani çok kısa bir video oldu ama buradan şey yapacağız. Bu oldu. Mesela filtre ekleyelim. Şöyle şöyle bakalım. İstediğiniz rengi seçebilirsiniz. Niye öyle oldu? Drama nasıl? O. Rose. Ben arkadaşlar epic değil fest. Ben bunu mu yapsam? Yok, none. It. Evet, böyle güzel. Efektlere geldik. Efektlere geliyoruz arkadaşlar. Ve buradan istediğiniz efekti seçebiliyorsunuz. Mesela ben şunu seçtim. Flint'i. Hemen yüklensin. Hemen. Neyse yap.
Şimdi arkadaşlar buraya çok az kaldı videonun bitmesine. Buradan arkadaşlar Templates'e geliyoruz. Buradan YouTube diyoruz. Yok, yanlış yerden yaptım, pardon. Buradan Element'e geliyoruz. Buradan YouTube diye aratıyoruz. Ve arkadaşlar burada YouTube logoları çıkıyor. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Ben arkadaşlar şunu seçeyim. Şöyle şuradan şunu ayrı yapalım. Evet. Arkadaşlar bir de şöyle yapalım. Sonra arkadaşlar böyle emoji gibi bir şeyler eklemek istiyorsanız, yani güzel gözüksün diye buradan star yazın. Sonra yani istediğinizi yazabilirsiniz. Ben güzel gözüksün diye diyorum. Ben şunu seçtim. Şöyle koyabiliriz. Evet. Ve burayı da cool yazalım. Arkadaşlar buradan şunu seçelim. Yok, bunu seçmeyelim. Şunu nerede? Bunu seçelim. Evet, çok güzel oldu. Tamam. Ve bu kadar arkadaşlar. Bunun rengini isterseniz değiştirebiliriz mesela. Bunun rengini ben şu biraz şu nasıl? Yok, hiç gözükmedi. En iyisi siyah bence arkadaşlar. Ve şunu hemen düzelteyim. Özür dilerim zamanınızı aldığım için. Ve arkadaşlar bunu böyle yaptığımızda daha güzelleşebilir. İsterseniz yapabilirsiniz. Arkadaşlar sonra buna geliyoruz. Ondan sonra şuradan Photos'a geliyoruz. Şuradan bir tane resim seçelim bunun gibi. Seçtik. Böyle küçültelim. Ve tamam, bu değil. Arkadaşlar şöyle See All'a basıyorsunuz. Yok, şu Photos'a tekrar gelelim. Ekranda gelelim. Ve buradan şunu seçebilirsiniz. İstediğiniz background'ı seçebilirsiniz. Ben şu yazıyı belli etmek için yapıyorum. Şöyle, şöyle.
Yanlışlıkla yaptım. Özür dilerim. Evet, böyle. Evet arkadaşlar, bu kadar. Sonra hemen kendimde şöyle alalım. Sonra arkadaşlar burada download diye bir şey var. Ona basıyoruz. Ve buradan PNG'yi indiriyorsunuz. PNG. Buradan download diyor. İniyor şu an. Ve indi arkadaşlar şurada solda. Hemen basıyoruz. Evet arkadaşlar, indi. Hemen açılıyor. Arkadaşlar bu arada video yorum yapmayı, like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de yorum yapın ki sizin bütün yorumlarınızı beğenebileyim. Evet, yüklendi. Şimdi buradan videonun sonuna geliyoruz. Videonun sonuna geliyoruz. Evet arkadaşlar, videonun bu kadardı. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bye. Bir dakika arkadaşlar. Bye bye.